Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli dostlar, sevgili kardeşler. Rızkı veren Allah'tır. Yüce Rabbimiz rızkı dilediğine çok verir, genişleterek verir, dilediğine de az verir. Ona da daraltır. Bunun hikmeti sebebini biliyorsunuz. İmtihan etmek içindir. Sevgili dostlar, İsra suresi otuzuncu ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Estaizu billah. İnne rabbeke yebsutur rizqa limen yeşâ'u ve yakdir. İnnehu kâne bi'ibâdihi habiran basîrâ. Evet, şöyle diyor Rabbimiz. Şüphesiz ki Rabbin rızkı dilediğine geniş olarak verir, dilediğine de az verir. Takdir eder. Ne takdir ederse o kulunu bildiği için, kullarını bildiği için kimine çok verir, kimine az verir kıymetli dostlar. Ve şüphesiz ki Rabbiniz sizi görür ve sizin her halinizden haberdardır buyuruyor. Evet kıymetli dostlar, Allah bizi görüyor. Neye ihtiyacımız var onu da biliyor ve ne takdir ettiyse onu da gönderiyor kıymetli dostlar. Şimdi kimsenin elindekine efendim hasetlik yapmaya, kimseye fesatlık yapmaya, kimsenin elindekini kıskanmaya gerek yok. Nihayetinde rızık Allah'tandır. Bu imana bağlı olan bir şeydir. Eğer Allah'a teslim olsa, Allah'ın taksimatına razı olsa kimsenin elindekini kıskanmaz, kimseye yerinmez ve halinden de şikayetçi olmaz. Rabbim bana bu kadar takdir etmiş der ve Yaradan'a teslim olur. Kıymetli kardeşler, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir hadisi şerifinde şöyle buyuruyor. Mahşer gününde Cenab-ı Hak diyor, üç kişi ya toplum ya kavim neyse bunları diyor cennete uçarak gönderecek. Uçarak cennete gidecekler. Uçarak. Ve diyor onlar cennete gittiklerinde cennettekiler onlara soracaklarmış. Diyeceklermiş ki siz bu cennete nasıl geldiniz? Onlar da biz buraya uçarak geldik derlermiş. Peki siz ne amel ettiniz de bu mükafata layık oldunuz? Yani siz nasıl amel işlediniz, Cenab-ı Hak sizden razı oldu da sizi uçarak, uçurtarak cennete gönderdi. Onlar demişler ki bizim çok öyle amelimiz yoktu.
Bizim iki tane amelimiz, yaptığımız amelimiz vardı. Birincisi, Allah'ın taksimatına razı olduk. Allah bize ne taksim etmiş, ne takdir etmiş, ne göndermişse başımız gözümüz üstüne dedik, razı olduk Rabbimizden. İkinci olarak da demişler, biz yalnız kaldığımız zamanlarda bile günah işlemekten çekindik. Yalnız kaldığımız zamanlarda bile günah işlemedik. Evet kıymetli dostlar. Bir, Rabbin vermiş olduğu rızka kanaat edip ona e, en güzel bir şekilde teslim olmak, evet, taksimata razı olmaktır. İkincisi de tabii ki toplum içerisinde zaten günah işlemekten insanlar çekiniyor, çekiniyorlar. Önemli olan yalnız kaldığın zaman Rabbinden korkup günah işlemekten çekinmektir. Rabbim bizleri verdiği taksimata razı olan, yalnız kaldığımızda bile günah işlemekten çekinen, Allah'tan korkan, Allah'ı razı etmeye çalışan kullarından eylesin. Kıymetli dostlar, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.